Çalışınca anne tepki veriyor. Annenin tepkisinin üzerine de orada bulunanlar bu Allah'ın Resulüydü diyerek hanımefendi ikaz ediyorlar. Hanımefendi ertesi gün Peygamber Efendimiz'den özür dilemek için evinin kapısını çalınca Peygamber Efendimiz sabır ilk andadır diye kadına bir cevap veriyor. Ereğli'miz, Zonguldak'ımızda inşallah sabrın en güzelini gösterdiğini düşünüyoruz. Devletimiz, milletimiz, hayır sahiplerimiz bütün el birliğiyle, gönül birliğiyle yaralarımızı sarmaya çalışıyorlar. Bugün AFAD'a gelen gönüllü kardeşlerimizin Türkiye'nin dört bir yanından yaramıza merhem olmak üzere gelenleri gördükçe kendimizde iftihar ettik. Bunu başka bir toplumda görmek çok zor. Cenab-ı Hak inşallah benzeri felaketleri tekrar yaşatmasın. Cenab-ı Hak inşallah yerin altından ve yerin üstünden gelecek tabii afetlerden, kötülüklerden bizleri muhafaza eylesin inşallah. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz suda boğulanları, toprak altında kalanları hükmü şehit olarak kabul ediyor. İnşallah bugün cenaze namazını kılacağımız kardeşimiz de Bedir'de, Uhud'da şehadet şerbetini içen, Çanakkale'de şehadet şerbeti içen kardeşlerimizle, şehitlerimizle birlikte ahirette olacağını ümit ediyoruz. Cenab-ı Hak kendisine rahmet eylesin, geride kalan ailene sabırlar ihsan eylesin inşallah. Şu anda musalla başında hazır olan kardeşimize dünyaya ve ahirete müteallik olan hak ve hukukunuzu helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Cenab-ı Hak şehadetinizi kabul buyursun. Ahiret yurdu.